Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu gördüğünüz imeci nasıl yapılır bunu göstereceğim arkadaşlar. İlk önce ben bir kendi şeyimi açayım. Kendi şeyimi. Bir saniye arkadaşlar. Tamam. Kendi imecimi aldım. Yani sizde olan imeci aldım. İlk öncelikle size aşağıda vereceğim linki alıyorsunuz. Yani almıyorsunuz arkadaşlar. Google, tıkladığınız zaman zaten Google'dan açacak. Şöyle ben bir açayım. Açayım arkadaşlar ben şöyle bir. Arkadaşlar bu siteyi açtıktan sonra şey yapacaksınız. Aşağılara doğru indiğiniz zaman bakın göstereceğim size. Şöyle. Burada istediğiniz renklerde var arkadaşlar. İstediğinize basıp indirebiliyorsunuz. İstediğiniz rengi indirebilirsiniz. Ben bu sefer yeşili indirdim mi bilmiyorum. Videoyu o kadar çok çektim ki. Biz turuncu indirelim. Bakın bunun üstüne bir defa tıklayın. Tıkladıktan sonra şöyle bir Drive Google yazıyor zaten. Ben tıklayayım. Tıkladıktan sonra indirecek arkadaşlar. İndirilsin. Ben videoyu tekrar başlatacağım. Arkadaşlar size böyle bir yerde çıkabilir, çıkmayabilir. Eğer çıkarsa şuradaki yere tıklıyorsunuz. Adsız diyor, indiriyor zaten arkadaşlar. Şöyle bir şurayı açalım. Bakın indiriliyor, Amber Orange diyor. Gördüğünüz gibi. İndirilince bunu bilgisayar masaüstüne atıyorsunuz. Ve buna sağ tıklayıp buraya ayıkla diyorsunuz. Ayıklandıktan sonra üstüne iki kere tıklıyorsunuz. Bunların hiç ama hiçbirine tıklamayın. All installer'ı sağ tıklayıp yükle deyin. Bilgisayar bir kendini yenileyecek. Kapatabilirsiniz. İsterseniz bunları silebilirsiniz arkadaşlar. Benimkiler şöyle bir dursun. Sonra arkadaşlar olmadığını fark edeceksiniz zaten. Google Chrome'umuzu kapatalım. Ondan sonra başlata gelip fare diyorsunuz. İşaretçilere tıkladık. Düzene tıkladık. Buradan Night Diamond yazanlardan bir tanesini seçebilirsiniz. Biz daha demin orange indirmiştik. Yani turuncu. Buna evet diyorsunuz arkadaşlar. Tamam diyorsunuz. Ve imajınız değişiyor. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Bay bay.